Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatu. Hikmetiyle konuşturan, lütfuyla okutan Allah Azze ve Celle'ye hamd, onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına salat ve selam olsun. Şüphesiz sözlerin en güzeli Allah Azze ve Celle'nin sözü, kelamların en güzeli Allah Azze ve Celle'nin kelamı, yolların en güzeli de onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü ise İslam dinine sonradan uydurulan bidatlardır. Her bidat sapıklık, delalet ve ateştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadisiyle. Evet, yine bir sohbetimizde birlikteyiz. Bizleri bir araya buluşturan, kavuşturan Rabbim Azze ve Celle hamdü senalar olsun sonsuz. Ee, yine dediğim gibi sorular geliyor. Soruları cevaplandırıyoruz Rabbim Azze ve Celle'nin izniyle. Evet, yine sorular geldi. Bir kısmını not aldı koçum, öğrencimiz. Şimdi soracak, biz de Kur'an'dan ve sünnetten cevaplandıracağız. Rabbim Azze ve Celle'nin izniyle. Yardım Allah'tandır. Ya Allah, Bismillah.
Evet, bugünkü gelen sorumuz: kimleri dost edinmeliyiz? Kur'an ve sahih sünnete göre Müslümanın dostu, arkadaşı kimlerdir?
Evet, mükemmel bir soru gelmiş. Çok önemli meselelerden biri. Çünkü yani önce aslında sohbetime ayetle başlayacağım ama fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin çok güzel bir hadisi var. Dillerden dillere dolanan ve sahihtir. Ne diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim? Alet dini halilihi felyenzur ahadukum. Bunun Türkçe anlamı neydi? Kişi arkadaşının, dostunun dini üzeredir. Öyleyse sizden bir kimse kiminle arkadaşlık, dostluk ettiğine dikkat etsin diyor. Mükemmel bir hadisle başladık. Bu Tirmizi tefsir iki bin üç yüz yetmiş dokuzda sahih senetle geçmektedir. Şimdi Allah Azze ve Celle bizde kimlerle dostluk kuracağımızı e, Kur'an-ı Kerim'de Maide suresi elli beşinci ve elli altıncı ayetlerinde aslında açık ve net beyan ediyor. Ne buyuruyor Rabbimiz Azze ve Celle? İnnemâ veliyyukumullahu ve rasuluhu vellezîne âmenû âmenullezîne yukîmûnus salâte ve yu'tûne zekâte ve hum râkiûn. Nedir Türkçe anlamı? Sizin veliniz ancak Allah'tır, onun Resulüdür ve iman edenlerdir ki onlar namazı dosdoğru kılarlar ve rükû edici olarak zekatı verirler. Yine aynı şekilde elli altıncı ayette de Allah Azze ve Celle ne diyor? Bismillah. وَمَنْ يَتَوَلَّهُ وَرَسُولَهُ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا فَاِنَّ حِزْبَ اللّٰهِ هُمُ الْغَالِبُونَ. Türkçe anlamı her kim, Bismillah, her kim Allah'ı, Resulünü ve iman edenleri veli edinirse muhakkak ki Allah'ın hizbi, yani Allah'ın tarafı onlardır ki galip olanlardır diyor Allah Azze ve Celle. Ayetlerimiz çok mükemmel kardeşlerim. Şimdi İbn Abbas radıyallahu anh ne diyor? Müslüman olan kimseler Allah'ı, Resulünü ve Kur'an ve sünnetle amel eden müminleri dost edinmelidir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. Bu İbn Abbas'tan geliyor, Ebu Said'den geliyor. Başka sahabelerden değişik değişik lafızlarla geliyor. Hepsi aynıdır aslında anlam olarak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sakın ola ki sizler, bakın sizler Kur'an ve sünnetime uyanlardan başkasıyla dost, kardeş, arkadaş, eş olmayın. Yemeğiniz onlardan başkasına yedirmeyin. Onlardan başkasından ilim almayın. Onlardan başkasıyla bir arada oturup kalkmayın diye sıkı sıkı tembihledi diyor sahabeler. Bütün sahabelere bunu söylüyor. Bakın yemeğinizi dahi onlara yedirin dedi diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı kardeşlerim. Müslümanın dostu, arkadaşı şirkten arınmış, İbn Abbas'ın dediği gibi şirkten, bidattan arınmış, tertemiz, Kur'an ve sünnette amel eden, Allah ve Resulüne teslim olan, Allah ve Resulüne kimsenin sözünü geçirmeyen, Kur'an'a sünnete uyan kimseler işte bunlardır diyor. Bunlarla dost olun, bunlarla arkadaş olun, bunlarla kardeş olun, bunlarla eş olun, yemeğinizi bunlara yedirin, ilmi onlardan alın. Hatta dahası da var. Sahabeler, İbn Abbas ve başka sahabeler, biz zekatımızı, sadakamızı dahi onlara veririz. Çünkü ne güzel söylüyor Amir radıyallahu anh, ne diyor? Zekatını şirk ehline veren o verdiği, yani onun verdiği zekatla şirkini arttırır sadakayla. Bidat ehline veren bidatını arttırır. Fasık ehline veren fıskını arttırır. Kur'an ve sünnete amel edene veren ise Kur'an ve sünnet akidesini güçlendirir. Daha da iyi yerlere gider diye bunu bize söylüyor. Onun için buna dikkat etmemiz lazım. Çünkü Allah Azze ve Celle bize dünyada yaptığımız her şeyin tek tek hesabını soracak mahşer günü. Attığımız her adımın hepsinin tek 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 kardeşlerim hesabını soracak. Sakın bunu unutmayalım. Onun için mutlaka Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dediği kimseler ile dostluk, arkadaşlık, kardeşlik kuralım. E, sakın kardeşlerim bunun dışında onun bunun dediği gibi değil, e, işte şu böyle demiş, bu böyle demiş değil. Allah ve Resulü bu konuda ne demiş? Onun gibi kişilerle dostluk, arkadaşlık kuralım. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize bunu anlatıyor kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle cümlemizi şirkten, küfürden, bidatlardan beri eylesin. Bizleri Kur'an ve sünnete, tevhide uyanlarla dostluk, arkadaşlık kuranlardan olmamızı nasip eylesin. Rabbim Azze ve Celle bizleri hepimizi mahşer günü Rabbimiz Azze ve Celle'nin razı olduğu kullardan eylesin kardeşlerim. Evet, sohbetimiz bu kadardı. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah kardeşler.